Ben Afyonkarahisar ili Sandıklı ilçesinde Hisar Danışmanlık isminde kurulu firmanın beş yıldır başında bulunan Resul Sündük. Burada size anlatmayı planladığım konu Sanayi Bakanlığı'nın bir alt birimi olan kosgeb aracılığıyla verilen otuz bin lirası hibe artı yetmiş bin lirası kredi olarak bilinen uygulamalı girişimcilik eğitimi almak şartıyla alınabilen bu destek için gerekli iş planı hazırlık aşamalarını birer birer anlatmaktır. Birinci sayfada girişimcinin adı soyadı, iş fikri, işletmenin adı kısımları yer almaktadır. Bu kısımları herkesin doldurabileceğini düşünüyoruz. Örneklerinde görülebilir. İkinci sayfada genel bilgiler kısmına yer verilmelidir. Genel bilgiler kısmı girişimcinin kendini anlatacağı bir bölüm, işletmenin faaliyet konusunu anlatacağı bir bölüm, iş kurma sürecini tanımlayacağı bölümlerden oluşmaktadır. İş kurma sürecini tanımlarken attığı adımları kısaca yazabilirsiniz. Tablodaki örneğe bakarak örnekteki gibi yapabilirsiniz. Üçüncü sayfada girişimciye ve ortaklarına işletmeye ilişkin bilgiler sorulmaktadır. Bu kısımda eğer ortağınız yoksa kendinize ait bir özgeçmiş oluşturmanız gerekmektedir. Örnekte görülebilir. Örnekteki tablo doldurulmalıdır. Ortaklarınız varsa ortaklara ilişkin de bu tablo yine doldurulmalıdır. Dördüncü sayfada girişimci ve işletme ortaklarına ilişkin bilgi tablosu yer almaktadır. Bu bilgi tablosunda nelerin nasıl doldurulması gerektiği örnek tabloda verilmiş olup zaten sorularda zorluk yaşamayacağınızı düşünmekteyiz. İş fikri ve seçme nedeni kısmına geldiğimizde örnekteki gibi doldurulabilir ki biz bu bölümlere çok fazla açıklama yapmıyoruz. Sebebi de kolay olabileceğini düşünüyoruz. Herkesin doldurabileceğini düşünüyoruz. Zor bölüm olarak saydığımız finansal bölüme geldiğimizde daha detaylı açıklamalarda bulunacağız. Yine işletmenin hukuki statüsü ve seçme nedeni kısmına baktığımızda ki hukuki statü diye kastettiğimiz şudur. Basit usulde işletme, gerçek usulde işletme, adi ortaklık, limited şirketi, anonim şirketi vesaire gibi işletmelerin hukuki statüsünü belirleyen şeyleri biz neden seçtik? Bunu gerekçeleriyle anlatmamız gerekmektedir bu bölümde.
İşletmenin misyonu ve vizyonu kısmına baktığınızda ise işletmenin anayasası veya temel esasları diye kabul edebileceğimiz bölümlerden oluşmaktadır. Örnekte, örnekler baz alınarak da yapılabilir. Yine kısa vadeli hedefler kısmında örneğe bakılarak da yapılabilir. Orta vadeli hedefler de örneklere bakılarak yapılabilir. Pazar bilgileri ve pazarlama planı, pazarın büyüklüğünden ve hedeflenen pazar payını anlatırken açmayı planladığımız işletmenin dünya genelindeki durumundan, ülkedeki durumundan, ildeki durumuna ve açmayı planladığımız işletme eğer ilçede ise ilçedeki durumuna kadar tamamını anlatabiliriz. Açmayı planladığımız işletme ilçe, kasaba veya il bazında kalacaksa sadece o kısımdan da bahis edebiliriz. Yeterli olacaktır. Pazar profili kısmında üretmeyi veya satmayı planladığımız ürün veya hizmetin çeşitlerinden ve bu çeşitlerin içerisinde bizim hepsini mi, bir kısmını mı veya tercih ettiğimiz o bir kısmın avantajları, avantajsız olduğunu mu ve bunun pazardaki e, bulabileceği yeri, pazardaki bize getireceği kazancı buraya ifade etmemiz gerekmektedir. Rakip analizi bölümünde rakiplerimizi iyi tanımamız gerekmekte ve onlarla ilgili bilgiler vermemiz gerekmektedir. Rakiplerimizin güçlü yönleri nelerdir? Zayıf yönleri nelerdir? Ve bize ait onlardan farklı olan güçlü yönlerimiz nelerdir? Zayıf yönlerimiz nelerdir? Bunları bahsetmemiz gerekmektedir. Örneklerden görülebilir. Pazarlama ve satış hedefleri birinci aydan on ikinci aya kadar üretmeyi veya satmayı planladığımız ürünler için ayrı ayrı verilmelidir. Bunlar verilirken birinci ay, ikinci ay diye kastı geçen Ocak ayı veya Şubat ayı değildir. İşletmemizin faaliyete girdikten sonraki birinci ay veya ikinci ay veya on ikinci ay gibi durumları ifade etmektedir. Bunlar baz alınarak bu rakamlar yazılmalıdır. Sektörel gelişmeler, fırsat ve tehditlere ilişkin değerlendirmeler kısmında yine TÜİK verilerinden de istifade edilebileceği gibi sektörle ilgili bilgimiz zaten olmalı ki bu işe girebilmek için varsa bilgilerimizden de yararlanarak yazabiliriz. Beklenmedik durumlara ilişkin öngörüler kısmında beklenmedik durumları yazmalıyız ve bunlara karşı bizim ne tür tedbirler alacağımızı ifade etmemiz gerekmektedir. Ürün hizmet tanımı kısmında satmayı veya üretmeyi planladığımız ürünleri ve bunların neyi ifade ettiğini bilinir hale getirmemiz gerekmektedir. Ürün hizmet fiyatının nasıl oluşturulduğu kısmında ise detaylı bir şekilde açıklanmalı ve bunlar oluşturulurken piyasa şartları mı göz önüne alındı yoksa piyasa şartlarının haricinde reklam mı göz önüne alındı? Bunları pazarlayabilmek için sürümden mi kazanacağız? Yoksa piyasadaki gibi daha kaliteli üretip piyasadaki fiyatları baz alarak daha kaliteli üretip oradan mı kazanacağız? Onlara göre mi fiyat oluşturduk? Bunları anlatmamız gerekmektedir. Yer seçimi kısmında ise yeri ilçede veya ilde, nerede, hangi mahalle veya caddede seçmeyi planladığımızı ve bunun gerekçesini sunmamız gerekmektedir. Müşteri ulaşım kanalları kısmında hangi yöntemlerle veya neleri aracı tutarak reklam yapmayı planladığımızı yazmalıyız. Ürün hizmet tanıtım planı kısmında ise müşteri ulaşım kanalları kısmında bahsettiğimiz yöntemleri nasıl kullanacağımızı anlatmalıyız. Üretim planı kısmında N A C E kodu bölümüne kosgeb nokta gov nokta tr sitesinden bakılarak örnekte de görüldüğü gibi N A C E kodu oradan temin edilerek yazılmalıdır. Üretim hizmet sunum sürecinin aşamaları klasik olarak yazılmalı ve iş akış şemasında örnekte görüldüğü gibi gösterilmelidir. Üretim hizmet sunum teknikleri, standartlar ve spesifikasyonlar kısmında ise müşterinin aklında nasıl kalmayı planladığımızı ve müşteriye ulaşım tekniklerini, müşterinin bize gelmesini sağlayacak teknikleri veya onlara hizmet sunarken kullanacağımız teknikleri örnekte görüldüğü gibi yazmalıyız. Hukuki gereksinimler kısmında işletmemizi kurarken belediyeden, il tarımdan, turizm müdürlüğünden veya belediyelik değilsek muhtarlıktan, il özel idaresinden, kaymakamlıktan, milli eğitimden kuracağımız işletmenin işletme için gerekli görülen hangi kurumlardan ne tür izinler alınması gerektiğini, hangi zorunlulukların olması, olduğunu bu bölümde ifade etmeliyiz. Yönetim planı kısmında bir organizasyon şeması göstermeliyiz. Bu organizasyon şemasında iş yeri sahibi başta olmak kaydıyla veya ortaklarıyla birlikte başta olmak kaydıyla teknik elemanları ve varsa diğer elemanlarını şema şeklinde göstermeliyiz. Görev ve sorumluluklarını görev ve sorumluluklar bölümünde iş yeri sahibinin görevini ve sorumluluklarını ayrıca, teknik elemanların ayrıca ve varsa ortak veya diğer çalışanlarının görev sorumluluklarını ayrıca tanımlamalıyız.
Görev tanımlarına göre alınacak personel nitelikleri kısmında alacağımız personelin mesleki yeterlilik belgesi gerekmekte midir? En az lise mezunu mu olmalıdır? En az üniversite mezunu mu olmalıdır? Teknik anlamda herhangi bir sertifikaya sahip olmalı mıdır gibi gibi bilgileri yazmalıyız. Finansal plan kısmına geldiğimizde ise bu bölüm birçok kişinin karıştırdığı ve danışmana ihtiyaç duyduğu bir bölümdür. Bu bölümü bilmedikleri için her girişimci bir danışmana ihtiyaç duymaktadır. Ancak biz burada bu konuları detaylı bir şekilde anlatarak danışmansız da dosya yapmanızı sağlamayı planlamaktayız. Finansal plan kısmında başlangıç maliyetleri veya giderleri kısmı olarak tanımladığımız bölümde gider tanımları detaylı bir şekilde örnekten görülebilir. Buradaki bölümde yazılı kira giderleri desteklenen kısımlar arasında yer almamaktadır. Ancak bizim yine de burada göstermemiz gerekmektedir. İşletme giderleri kısmında personel ücretleri, personele ait S G K giderleri, kira giderleri, elektrik, su, iş yeri sabit telefon ve cep telefonları, internet, kırtasiye gibi giderlerin toplamı yazılmalıdır. Nakit projeksiyonları kısmında işletme tam kapasite durumu göz önüne alarak hesaplar yapılmalıdır. Satış hedeflerimiz kısmından bakılarak oradaki hedeflemiş olduğumuz kilogramları oradaki hedeflemiş olduğumuz satış rakamlarına çarparak bulduğumuz sonuçları bölüme işlemeliyiz. Ve bu bölümde işletme gelirleri kısmını ayrı hesaplamalıyız. İşletme giderleri kısmını ayrı hesaplamalıyız. Gelir gider farkı olan işletmede kar olarak gördüğümüz bölümü ayrıca bu iki hesabın sonucunda çıkartabiliriz. Üretim satış hedefleri kısmını tabloda görmekteyiz. Kâra geçiş noktası hesaplanırken yıllık satışlar, değişken maliyetler, sabit maliyetler, amortisman gibi giderler yazılmalıdır. Brüt kar hesabı yapılırken satışlardan değişken maliyetler düşmeli, düşülmelidir. Böylece brüt kar elde edilir. Brüt karı satışlara bölüp yüzdesini alırsak çıkan oran, yüzdelik oran brüt kar marjını ortaya koyar. Sabit maliyetler artı amortisman giderlerini toplayıp brüt kâra böldüğümüzde ve yüzdesini aldığımızda çıkan rakam T L bazında ve başa baş noktasını ifade eder. Başa baş noktası olan, olarak görülen, başa baş noktası olarak görülen bu rakam on üçüncü sayfada nakit projeksiyonları kısmına bakıldığında İş yeri giderleri hariç kısım yani kar kısmındaki birinci aydan sonraki rakamları toplaya toplaya gittiğimizde toplamları başa baş noktasını yakaladığı ay bizim başa baş noktası için yani kâra geçtiğimiz nokta için belirleyeceğimiz tarihtir. Öz kaynak veya diğer kaynaklardan sağlanacak finansmanlar bölümü var. Bu bölümde örnekten görülebileceği gibi biz ne kadarını katmak istiyoruz ve ne kadarını KOSGEB'ten talep ediyoruz. Bunlar yazılmalıdır. KOSGEB'ten talep edilen destekler kısmında yedinci bölümde ve on beşinci sayfada işletme kuruluş desteği için yukarıdaki hesaplarda yapmıştık zaten. Giden toplam bedelimiz yazılmalı ve bunun ne kadarı KOSGEB'ten isteniyor? Onlar işlenmelidir. Kuruluş dönemi makine teçhizat ve ofis donanım desteği kısmında ise yukarılardaki tabloda gördüğümüz giderlerin ne kadarını biz KOSGEB'ten talep ediyoruz? Onları yazmamız gerekiyor. İşletme giderleri desteği kısmında yine yukarıdaki tabloya bakılarak bu tablolardaki harcamaların KOSGEB tarafından finanse edilen kısımlarında ne kadarını KOSGEB'ten istiyoruz, onları ifade etmemiz gerekmektedir. Ben Hisar Danışmanlık Yetkilisi Resul Sündük. Bizi sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buradaki bilgiler, bu videoda anlatmış olduğumuz tüm bilgiler KOSGEB'in sunmuş olduğu evrak ve dokümanlar incelenmiş olup kendi tarafımızdan yorumlandığı kadarıyla anlatılmıştır. KOSGEB tarafından hiçbir bağlayıcılığı yoktur.